Merhaba arkadaşlar, ben Oktay, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Fortnite yedinci hafta Karlar Düşer görevinin yani gizli savaş yıldızının yerini göstereceğim. Hemen şöyle donmuş doruktan başlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi sağ taraftaki büyük kaleye doğru bir giriş yapacağız. Şöyle donmuş doruğu göstereyim. Evet, biraz geri çıkıyorum. Şu alttaki büyük kaleden, kapıdan giriş yapacağız. Hemen şöyle geçeyim. Evet, ilerliyorum. Hiç sağa sola sapmadan ve görmüş olduğunuz gibi büyük bir şato içi e, taht var. Tam arkadaşlar bu tahtın sol tarafına gelerek geçiş ekranında da görmüş olduğunuz gibi savaş yıldızımızın yeri burası. Buraya gelerek tam şu işaretlediğim noktada bir savaş yıldızı çıkacak. Bunu alarak savaş biletinde tam olarak bir aşama atlayacaksınız. yedinci hafta ve öncesindeki tüm görevleri tamamlayarak bu görevi yapabilirsiniz. Ben daha oyuna eklenmeden çektiğim için oyun alanı modunda girdim. O yüzden herhangi bir savaş yıldızı yok. Sizler daha rahat bulun diye daha oyuna eklenmeden sizlerle paylaşacağım. Ve ben bunu her hafta yapıyorum. Bunlardan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve sizlere çok çok teşekkür ediyorum. beş bin kişilik büyük bir aile olduk. on bine doğru kararlı bir şekilde ilerliyoruz. Çok sağ olun. Sizleri çok seviyorum. Bu desteğiniz gerçekten beni çok mutlu ediyor ve daha çok video çekmeyi çalışıyorum sizler için. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Video işinize yaradıysa yorum ve like'larınızı kesinlikle bekliyorum. Bir başka Fortnite videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.